İntegralin eşiti. Bak, dört x eksi bir ifadesine u kare diyorsun. Niye u kare diyorsun? Kök dışına çıkabilsin diye. Şimdi her iki tarafın türevini al. dört x'in türevi dört dx oldu. X'e göre türev aldığım için dx yazıyorum. U'ya göre türev al. iki u du oldu değil mi? Şimdi dx, dx'i yalnız bırakmak için yani çünkü burada dx var ya. dördü karşıya at. Dx eşittir. iki ile dördü sadeleştir. U du bölü iki oldu, tamam. Dx'in kendisi bu. Bak, u du bölü iki. Şimdi devam et. Ben dört x eksi bire u kare demedim mi? Şu içeriye u kare yazıyorsun. Karekök dışına u diye çıkıyor, tamam. U diye çıkarttın karekök dışına. Devam. Dx yerine ne yazacaksın? U du bölü iki. Yaz. U du bölü iki. U ile u çarptı, u kare oldu. Şu bir bölü ikiyi başa al bir. U ile u u kare oldu. U karenin integrali ne? U küp bölü üç. Artı c. Tamam. Yani bir bölü ikiye de şu bir bölü ikiye de şu paydadaki üç ile iki çarpıştı. bir bölü altı oldu. bir bölü altı çarpı u küp artı c. Bu cevabım. Peki u neydi? U kare dört x eksi bir olduğu için u'nun kendisi karekök içinde dört x eksi bir değil mi? Yani karekök içinde dört x eksi birin küpü önünde de bir bölü altı olacak. bir bölü altı dört x eksi birin küpü karekök içinde artı c. C şıkkını işaretle geç. Hızlı ol.